Peki diğer telefonumuzu alalım.
Dualarınızı bekliyorum.
Selamünaleyküm. Dualarımız sizinle. Hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm. Buyurun efendim.
Aleykümselam.
Ha.
Hocam, hocam ben Kars'tan arıyorum hocam. Ben elli yıllık evliyim. Hep şiddet gördüm, ihanet gördüm hocam. En sonunda kocam beni beş ay önce evden dışarı attı. Ben de onun zulümden dolayı boşanma davası açtım.
Allah Allah.
Beş tane çocuğum var. Beni mağdur etti hocam. Bu ne? Ben bu insanın elli yıldır kurtulamadım hocam. Ne olursunuz. Bu bana zulüm etti.
Allah Allah.
Bunun, bunun şeyi ne hocam?
Zulüm, zulüm. Hem de zulmün ne kadar büyüğünü yapmış.
Ne olursunuz bana bilgi verin.
Bu ne kadar bir büyük bir e, zulümdür, işkencedir bir insana. elli yıllık eşini dışarı atıyor.
Sahibim yok hocam. Annem babam da kaybetti. Hiç sahibim yok. Sahibim Allah.
Allah Allah.
Allah sahibim Allah hocam. Ne olursunuz. Bunun günahı var mı? Aynı on yedi mahkemem var hocam. Bana dua edin ne olursunuz. Çok kötüyüm hocam.
Duacıyım.
Canıma bile kıymak istedim hocam. Yaşamak bile istemedim.
Bir şey soracağım e, ablacığım diyeceğim. Bir şey sorayım. Oğlun, kızın, yetişmiş torunların falan vardır senin.
Var var. on beş tane torun var hocam. O kadar şey ki çocuklarımı bile tehdit etti.
Peki
Annenize sahip çıkmıyor. Dört erkek bir kız çocuğum var hocam. Şu anda onlarla da çok kötü. Onlar da tehdit etti. Sahip çıkan yok hocam.
ya ne kadar tehdit ederse etsin bir evlat babası tehdit ediyor diye anasını böyle sokakta bırakır mı? Peki nereye sığındın sen? Kimsem yok diyorsun.
Evi, evimdeyim ama bu Kars'ın soğuğunda hocam ne odunum oldu, ne kömürüm, ne yiyeceğim. Ne işte öyle Allah'a dua ederim. Başka çarem yok hocam. Ne yapayım ben?
Bak bütün o çocukların da günahkar, seni öyle bırakanlar.
Bir
Akrabaların da günahkar. En büyük günah da o kocana. Allah onu ıslah etsin, akıl versin.
ona hakkımı helal etmiyorum hocam.
Etme.
Ne o dünyada ne bu dünyada. elli yıl bana zulüm etti hocam.
Etme.
elli yıl.
Zulmetmiş tabii canım elli senelik. Sen ne yaptın ki onlar seni sokakta? Hırsızlık mı yaptın? Affedersin. Yani aldattın mı?
Hayır, hayır hocam, hayır, hayır, hayır hocam.
Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım. Ben inançlıyım, ben namazımdayım. Allah'ıma, Allah'ıma güvenen bir insan hocam.
Peki o milletin içine nasıl çıkıyor böyle utanmadan elli yıllık hanımını atmış sokağa?
Hocam beni tehdit etti geldi. Bunun asker arkadaşı eşini öldürmüş Bursa'da. Ben seni öldüreceğim. Ben de korkuyla savcılığa verdim. Uzaklaştırması oldu. İşte yedi ay uzaklaştırma. Perşembe günü davamız var hocam. Her bir şey elli yıllık emeğimi hep kendi üzerine aldı hocam.
Onu onu mu onu mu uzaklaştırdılar?
Beni açıkta bıraktı. Evet, onu uzaklaştırdılar.
Bak ma- mahkeme sana ne veriyorsa maddi olarak ondan ne alabiliyorsan hepsini al. Söke söke al. Helal olsun.
Hocam, hocam size kurban olurum hocam.
Tamam.
Vaktinizi biliyorum, sırada insanlar da var. Hocam bu zaman içerisinde birikimimiz vardı. Çocuklarla da hep tarla, taban, hayvanlarımız vardı. Hep kendilerine yaptı. Traktörümü götürdü, sattı. Yani mal varlığı hep adamın üstüne.
Olsun olsun, bak şimdi kanunlar öyle değil.
Hep kendi üstüne.
Kanunlar öyle değil. Belli bir süreden sonra ortaksınız şu anda. Onların yarısını alırsın. Mahkemeyi e, terk etme. Sen kanunlara, devlete güven. E, Aile Bakanlığı, Sosyal Yardımlaşma Bakanlığı var ya, Aile Bakanlığı.
Evet.
Onların e, Kars'ta il müdürlüğü vardır. Oraya da git.
O,
Derdini anlat. Avukatınlar, avukatlarını iyi tutsunlar senin. Beni böyle başıboş yalnız bıraktı, perişan bıraktı diye anlat derdini. Rabbim yardımcın olsun. Duacıyız.
hocam bu ne olur?
İki...
Hocam sizi çok seviyorum. Ellerinizi bana dua edin.
Estağfurullah.
Ayın on yedisinde mahkemem var hocam.
Allah hayırlı hayırlı eylesin.
İnşallah sizin duanız beni kurtarır.
Sana sana inşallah güzel, müjdeli bir sonuç, netice nasip eylesin.
Hocam. Hocam Allah uzun ömürler versin. Ben sizin programınızı hiç kaçırmıyorum hocam.
Teşekkür ederim.
Ağlayarak izliyorum hocam.
Allah yardıma uğramışın, duaların kabul olsun inşallah.
Bu zulüm hocam. elli yıllık bir zulüm hocam. Bu nasıl bir kader?
Ya yazık, yazık.
Hocam bu yaşadığım kader mi hocam?
E, kader de şimdi adamın birinin ensesine vurmuş, ne bakıyorsun demiş. Kader demedin mi demiş. Kader de hangi bahtsız, hangi demiş, hayırsız vuruyor ona baktım demiş. O da günahını alacak. Günahını alacak. O kader, kader şöyle, Allah doğruyu da çizmiş, yanlışı da çizmiş.
İnşallah.
İki yolun var. Doğrudan gidersen sevabını alırsın, yanlıştan gidersen günahını alırsın.
İnşallah. Hiç yanlışa düşmedim hocam.
Zulmedersen cezasını çekersin.
Allah'ıma şükür ediyorum.
Peki, Allah yardımcın olsun.
Çok teşekkür Duamı, duanı eksik etme hocam.
Sana duacıyız inşallah. Güzel bir netice olur. Bak çocuklarına da çağrıda bulunuyorum.
Ellerinizle öpüyorum.
O evlatlarına.
Allah'a emanet olun. Allah uzun ömür versin hocam.
Bu annenize sahip çıkın.
Sağ olun. İyi ki varsınız. Allah.
Annenize sahip çıkmazsanız bu hanımın çocukları, torunları sahip çıkmazsanız hepiniz günahkarsınız. Yazık olur. Bak.
Çocuklar da o, hocam büyük oğlan da beni üç defa dövdürdü. Kendi durdu.
Allah Allah.
Baktı. Büyük oğlana beni dövdürdü hocam.
Bunların hepsini mahkemede anlat anacığım.
Hocam namazda gözyaşlarım sel olur. Ben bazen isyan ediyorum. Bu nasıl bir şey hocam?
Yazık olmuş.
Kurban olurum size.
Yazık olmuş. Bu nasıl bir insanlık?
Bu nasıl bir hayat? Bu nasıl bir Müslümanlık hocam?
Maalesef Müslümanlığa leke getiriyorlar. Peki Allah yardımcın olsun, geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.